İki günde dört yüzden fazla yerde saldırı yaşanmıştır. Ülke genelinde dört yüzden fazla yerde. Şehirler arası otobüsler, iş yerleri, evler, mevsimlik işçiler, yolda yürüyenler, gazete binaları, konutlar, yani hedef olarak belirlenmiş ne varsa, parti binaları genel merkezimiz dahil olmak üzere. Daha önceden tespit edilmiş ne kadar yer varsa hepsine organizeli, tek elden yönetildiği belli olan bir linç kampanyası, saldırı kampanyası devlet eliyle başlatılmış ve yürütülmüştür. Şuradan açıkça ifade ediyorum. Şu parti binalarını yakıp yıkanlar, otobüsleri durdurup insanlara hakaret edip dövüp otobüsleri yakıp yıkanlar, insanların evlerini çoluğuyla çocuğuyla birlikte yakıp yıkanlar, mevsimlik işçilerin, garibanların çadırlarını yakıp yıkanlar, linç edenler. Hepinizin görüntüsü var. Hepinizin görüntüsü sosyal medyada, medyada, partilerimizin kamera kayıtlarında var. İşlediğiniz suçlar yirmi yıllık zaman aşımına tabidir. Yani önümüzdeki yirmi yıl içerisinde bu suçlardan tutuklanıp yargılanacaksınız. Bugün olmaz yarın, seneye olmaz öbür sene. Ama illa hesabını vereceksiniz. Arkasında hükümet desteğini hissedip bu linçleri yapanlar, yazık size. Kendinizi harcatmayın. Bakın arkanızda hükümet falan yok. Çünkü hükümet düşmüş durumda. A K P artık iktidar değil. Harcayacaklar sizi. Size yazık. Ama yok biz kahramanız, kendimizi A K P'de feda ederiz, gideriz yirmi yılda yatarız diyorsanız takdir sizin. Cana gelmesin mala gelsin. Parti binalarımız kurban olsun. Önemli değil. Ama hepiniz bunun hesabını vereceksiniz. Çoğunuz da cebinizde çay parası olmayan yoksullarsınız. Dün gece parti binamızı yakanların çoğu cebinde dolmuşa binecek parası olmayan fukaralardır. Onlara da üzülüyoruz, acıyoruz. Aklınızı başınıza alın. Bu iktidar arkanızda durmayacak, iktidar yok çünkü. A K P artık bu ülkede tek başına iktidar olamayacak. Düşmüş durumda, arkanızda hükümet, devlet yok. Bitti o günler. Artık ırkçılığınızı, faşizminizi, linçlerinizi koruyabilecek arkanızda bir hükümet yok. Bunlar gidiciler. Ve siz ortada kalacaksınız. Hepinizin görüntüleri var. Hepiniz yargı önüne çıkacak, adil bir yargı önünde hesap vereceksiniz.
Ama buna rağmen biz yapacağız diyorsanız, biz kahramanız, kendimizi feda ederiz. Sarayın uğruna evlatlarımızı da kendimizi de feda ederiz diyorsanız bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Gün gelecek, devran dönecek. bir Kasım'da yine seçimler yapılacak. Göreceksiniz. A K P artık tek başına iktidar olamayacak. Belki iktidarda bile olamayacak. Bütün bu Türkiye'yi iç savaşa sokan bir iktidar anlayışı bu ülkede artık devlet ve hükümet yönetemez, yönetemeyecek. Halklarımız buna izin vermeyecek. Bundan herkes emin olsun. Ayağını buna göre denk atarak herkes kararlarını versin.